Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün güne güzel başladık. Biraz geç başladık ama olsun. Haftanın ilk günü. İnşallah haftamız güzel geçer. Bu haftayı çok güzel bir şekilde tamamlarız. Şimdi İsa gelince ben uyandım. Bugün de şalı şöyle değişik bir şekilde yapayım dedim. İlk defa böyle yapıyorum. İlk defa sanırım ya da ikinci defa. Hep aynı eşarp eşarp takıyorum. Bu sefer de dedim ki şöyle şunun içerisindeki turunculara uyan bir şal takayım. Daha iyi olur. Kendimi daha iyi hissederim dedim. Dün benim burnum kanadı. İlk defa iki gün önce falan kanadı. Sonra dün bir daha kanadı. İki kere kanadı yani. Ya sıcaklardan kanadı ya da burnumda kuruluk var. Bak şu an bile bir kuruluk var. Hissediyorum yani. Bilmiyorum neden kanadı. Bunu doktora gittiğim zaman aylık kontrolüme az kaldı. İki hafta ya da bir buçuk hafta sonra falan gideceğim. O zaman soracağım. Eğer bir daha kanarsa tekrar gideceğim. İnternetten araştırdım. İşte kasık ağrılarım var biraz, şöyle üşütmüşümdür diye düşünüyorum kendi kendime. Ya da artık son aylara geldiğimiz için. Yani kendimi biraz dinliyorum aslında. Nasıl diyeyim? Acaba oramda bir şey mi var? Şuramda bir şey mi var? Bu şekilde. İnternete baktığım zaman da bir sürü bir şey çıktı yani. Yok gebelik zehirlenmesi, yok o, yok bu. Mesela sol ayağımda kaşınmıştı gece. Gece kaşındığı için o biraz bir şey sokmuş büyük ihtimalle. Ve o ayağım şişti. Sonra ben de internetten araştırdım. Normalde hiç yapacağım bir şey değil. Ama işte öyle internete yenik düştüm. Aman şuna bakayım, aman buna bakayım. Burun kanaması nasıl durur? Hamilelikte niye burun kanar? Falan filan bunları araştırayım derken ben sonra sen git gebelik zehirlenmesine kadar bak. İşte böyle erken doğum olabilir, bilmem ne olur, şöyle olur, böyle olur. Kendi kendime gece boyu kafama takıldı. Sabah namaza kalktığım zaman araştırmıştım işte. Keşke bunu yapmasaydım. Tabii ki internette bir sürü saçma sapan bilgi var. Ee, gidip doktora sormak en doğrusu. Şu an iyiyim. Hiçbir sıkıntım yok çok şükür. Havaların kuruluğundan da olabilir bu benim burun kanaması. Birazcık zor durdurdum gibi oldu. Yani böyle şırıl şırıl akıyordu. Bana sormuşlar kan sulandırıcı, Instagram'a yazmıştım. Kan sulandırıcı falan kullanıyor musun diye. Yok, kullanmadım ama hatırladım. Vücudumda ödem var diye limonlu su içmiştim bir iki kere falan. Ama onun etkisi olur mu olmaz mı bilmiyorum. Bunu doktora gittiğim zaman soracağım tabii ki. Neyse şu an iyiyim. Tiroid var bende biliyorsunuz. Haplarımı attım. Kahvaltıdan yarım saat önce. Şimdi gideceğim bir yumurta haşlayayım kendime. Kahvaltı tabağı hazırlayacağım. Yumurtamı koyayım. Yumurtayı koyduktan sonra aşağıya ineceğim. Buzlukta <clears throat> annemin yolladığı peynirlerden var. Minci diyorlar yani. Heh.
Ondan börek yapacağım. Sigara böreği saracağım. Sonra tuzlu kurabiye yapacağım. Bugün de buzluğa tuzlu kurabiye atmayı düşünüyorum. Mutfağım pırıl pırıl. Dün ben aşağıya indiğim zaman kocam bulaşık makinesini yerleştirmiş. Ondan sonra burada bulaşıklar vardı. Onları yerleştirmiş. Mutfağı toplamış. Tertemiz etmiş. Çok e, işim kalmadı yani. Dün bulaşık makinesini yerleştirecektim bu güya bugün sabah. Aşırı sevindim yani. Güzel oldu. Neyse ben şimdi hemen yumurtamı haşlamaya koyayım. Çay içsem mi? Çay, çay da içeyim hadi. Çay da içeyim. Mutfağa geldik ve çayımızı koyuyoruz. Önce çayımı, sonra yumurtamızı koyacağız. Aşağıdan da bir peynir almaya gideceğim. Benim buzdolabımda yer olmadığı için aşağıya koymuştum. Aşağının buzdolabına. Derin dondurucusuna hatta. Bu da yanarsa. Heh. Bu biraz zor yanıyor da bunu beceremiyorum. Heh. Şimdi aşağıya gidelim. Buzluktan peynirimizi alalım gelelim. Aşağıya geldik şöyle. Ya Allah bismillah. Allah'ım suyunu koymuş oraya. Şuradan biraz peynir alacağım. Şu ne lan? Bunu merak ettim. Neyse bilemedim. Şuradan biraz peynir çözsün. Bir sürü domatesimiz var bak. Onlar şey olacak. Domates sosu olacak. Onun için şuradan peynir yeterli. Peynirimi aldım geldim şöyle. Bu peynir bana bayağı fazla, bayağı büyük. Bunu çözsün. Küçük parçalara böleceğim. Daha iyi olur o zaman. Ay dur. Şimdi kahvaltı tabağımızı hazırlayalım. Domates, salatalık, peynir, biber ne bulunursa onu koyacağız. Eşarp çok yakıştırmışsınız bana. Şalı yani çok teşekkür ederim. Arada yapayım böyle o zaman. Bonemi görmesini sevmiyorum ya. Böyle beğendim. Aliş böyle beğenmiyor ama ne yapalım. Arkadaşlar kahvaltı tabağını hazırladım. Yumurtasını soyacağım. Biberi çok fazla <laughs> oldu birazcık. Biber küçük ama ince biber olduğu için o yüzden bir domates, bir salatalık, üç dört tane de biber. Biberleri ikiye böldüğüm için öyle büyük büyük durdu. Şimdi zeytini koyacağım. Peynir midemi yakıyor. Peynire gerek yok. Demiştim ya pul biber bile midemi yakıyor artık diye. O yüzden peynire gerek yok. Üçgen peynir var. Üçgen peynir yiyeceğim. Zeytin. Bu kadar. Benim kahvaltı. Bir de yumurta. Sonra gideceğim ve Cennet Mahallesi açıp, o zeytin çok oldu. Cennet Mahallesi açıp izleyeceğim. Yumurtamı da başka tabağa koyayım. Bu bayağı bir yeşillik tabağı gibi bir şey oldu. Arkadaşlar kahvaltımızı hazırladık. Yumurtam haşlandı. İçeriye götürdüm. Telefonumun şarjı yok. O yüzden buraya şarjı taktığım için söylüyorum yani. Şöyle yumurtama tabak aldım. Tabak domatesin yanında, salatalığın yanında yumurta bana kokuyor gibi geliyor. O yüzden onu ayrı tabakta yapacağım. Telefonumun şarjı olana kadar kahvaltımı yaparım. Cennet Mahallesi izlerim. Kitabımı okurum, dinlenirim. Sonra öğle namazını kılarım ve tuzlu kurabiye yaparım. Akşam yemeğim zaten hazır. Dünden nohut vardı.
Nohut biraz arttı. Nohut yanına başka bir şey yaparım. Salata gibi bir şey yaparım. Pilav yapmam. Bilmiyorum, yanına bir şeyler yaparız işte. Bu şekilde şimdi ben gideyim kahvaltımı yapayım. Sonrasında dinlendikten sonra görüşürüz. Oturdum, dinlendim. Ve şimdi kurabiyemizi yapmaya geçeceğiz. Kurabiye ama poğaça gibi kurabiye. Hani dereotlu kurabiyeler olur ya, bilir misiniz? Poğaça gibi. Hem poğaça hem kurabiye arası bir şey. O şekilde yapacağım. Peynirimi çıkardım. Peynirim çözdü. Dolapta da var biraz peynirim. Bir yandan da sigara böreği saracağım. Sigara böreğini kızartmadan direkt dolaba atacağım. Önce poğaçanın, yani poğaça diyorum ama siz anlayın kurabiye gibi. Malzemelerin hepsini buraya ayarlayayım. Sonrasında malzemeler eksik oluyor. Ben de yanlış yapmış oluyorum yani. O pişerken ben de sigara böreğini saracağım. Sonrasında bir kitabım var. Kitabımdan biraz sayfa okurum. Kitap okuyacağım. Çamaşırlarım var, katlanması gereken çamaşırlarımı katlayacağım. Sonrasında başka işim yok. Zaten akşama yemeğim var. Sonrasında videomuzu bitiririz. Buzluk stoğunda bugün iki şey yapacağız. Hem sigara böreği hem de poğaça gibi bir şey işte. Tüm malzemelerimi hazırladım. Geçen gün poğaçadan sonra tabii ki böyle bir hata yapamazdım. Bütün malzemelerimi şunun içerisine karıştırdım. Baktım. Sirkeli bir tarif. Tereyağlı diyor ama ben de tereyağı olmadığı için ben sıvı yağlı yapacağım. Şöyle bir çırpıcıyla çırpalım. İçerisine hani dereotlu oluyor ya, şöyle peynirim var. Peynir koyacağım. Peynirin fazlasını buzluğa atacağım. İki kaşık da tereyağı diyor. Yine tereyağı olmadığı için buradan tereyağı kullanacağım. Söylemiş miydim? Dolu dolu iki kaşık tereyağı diyor. Atalım bakalım. İki kaşık. İki yemek kaşığı diyor. Bu da boşa gitsin istemiyorum şöyle. Margarin gibi bir şey aslında bu da yani. Bitkisel margarin yazıyor aynen. Boşa gitmesin. Yemek için canım çektiği için almıştım. Şöyle fazla olmasın bu sefer de. Tamamdır. Bakın şu şekilde hazırladım. Tereyağını, yoğurdunu, iki tane yumurta var, sirke var, tuz var, şeker var. Kabartma tozunu da attım. Önce şöyle bir çırpıyoruz. Ve ununu katacağım şimdi ama ununu eleyerek katacağım tabii ki. Ölçü şu, şu bardaktan kullandım. Kendi yüzümü göstereyim hadi. Bazen elimi görmek istiyorsunuz. Bazen de yaptığım işi. Şöyle üç buçuk dört su bardağı un katacağız. Aa, içinde un bardak varmış ya. Tüh. Şöyle katalım bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ağız tadıyla yedirmek nasip et. Bakalım şöyle eleyelim. Unu hiç elemem. Eleme adetim yok yani. Yavaş yavaş katın, kurabiye şey olmasın diyordu kadın. Sertleşmesin diyordu.
İlkini tabii ki çırpacağım. Sonrasında elimle gireceğim. Fırınımda iki yüz derece yirmi yirmi beş dakikada çalıştıracağım. iki yüz dereceyi açtım. Şu an şey oluyor, çalışıyor. Isınıyor yani daha doğrusu. İkinciyi de katalım çünkü çok kıvamı yoğun. İki. Hamurumu yakından göstereyim şöyle. Bakın bu şekilde oldu hamurum. Böyle göstersem daha iyi olur. Artık elimle girsem mi ki? Artık elimle gireyim bence. Çünkü hamur kıvamını almaya başladı. üç bardak oldu. üç buçuk dört diyordu. üç buçuğunu bir katarız. Şöyle elimize girelim artık. Bismillahirrahmanirrahim. Yoğurt da var içerisinde. Güzelce kokuyor. Hani üç buçuğu da katalım biz. Eğer kıvamı yoğun olur, hani cıvık cıvık olursa bir yarım bardak daha ekleyeceğiz. Sirkeli kıyır kıyır bir kurabiye olacak. Bakalım nasıl olacak. Sonucu ben de merak ediyorum. Uzun zamandır tuzlu bir kurabiye yapmıyordum. Hmm. Kıvamını almaya başladı bile. Ele yapışmıyor bak. Çok az yapışıyor ele. Ama bir yarım daha atılır. Çünkü cıvık hamur. Bakayım, evet biraz cıvık. Yarımdan biraz az atılır yani.
Hamurumuz hazır. Çok güzel oldu hamur şu şekilde. İnşallah tadı da güzel olur. Şöyle başlayalım bakalım. Ya Allah bismillah deyip. Şöyle ilk defa yapıyorum. Açıyoruz. Arasına peynir koyacağım. Aynı dereotlu gibi olacakmış. Bilmiyorum. Şöyle kapatacağız. Kapatabilirsek. Uzun zamandır yapmıyorum. Şöyle uzunlamasına yaptı kadın. Şu şekilde. Benimkiler biraz büyük büyük oldu sanırım. Dur bakalım, göreceğiz nasıl olacak benimkiler. İlkin günahı olmaz. Hamurumu biraz daha küçük almam lazım büyük ihtimalle. Ya da ben şöyle yuvarlak mı açsam ki? Yuvarlak açayım. Benimki yuvarlak daha iyi olur bence. Yuvarlak yapmaya karar verdim. En kolayı, pratiği yuvarlak. Küçük yapalım ki kurabiye olduğu belli olsun. Ama hem kurabiye hem poğaça gibi geçiyor ya bu. Bilmiyorum. Biraz küçük alayım ya. Bu olurken de sigara böreğimi saracağım ben de. Üzerine de yumurta sarısı, çörek otu, susam bir şeyler atacağız. Şu şekilde gayet güzel oldu. Bakalım. Tadı da güzel olur inşallah. Tadına da güzel olacağına inanıyorum. Şu aralar hamur işlerine taktım gibi değil mi? Arkadaşlar kurabiyeler bitti şu şekilde. Birazdan hemen onun yumurtasını süreceğim ama onu sürmeden önce şu peyniri bir dolaba kaldırayım. Buzdolabı poşetine ayırıyoruz. İki tane buzdolabı poşetine koysam ya da bir tane koyayım. Zaten iki tane kalmış. Poşetimde var gel şurada yedeğim. Poşetleri pek beğenmedim. Ağzı yırtılıveriyor hemen de. Heh. Bunu şöyle ikiye bölelim bıçakla. Peynirim çok büyük. Bayağı fazla. Bunun bir kısmını, ikisini ayırayım. Sonra kullanacağım. Dolapta da biraz yarım var. Peynirim boşa gitmesin. Zaten sadece böreklere yumurtaya katıyorum. Başka bir şey çok kullanmıyorum. Kesebilirsek tabii ki. Daha çözmeden atayım ki daha kolay olur. Heh. Şu yarım yarım buzluğa atacağım. Hep de böyle poşetin içine üflediğim zaman aklıma ne gelir biliyor musunuz? Hani korona zamanı çok hijyenik hazırlanıyor, hijyenik hazırlanıyor deyip de poşetlerin içine üflüyorlar diye o geliyor aklıma. <laughs> Birini buna koyalım. Birini de ötekine koyalım. Şöyle göstereyim.
Allah Allah, poşetin ağzı ona göre diyorum ya işte. Taraftan açacağız arkadaş ya. Şuradan galiba. Heh. İnşallah delik değildir. Yok, delik değil. Şu kalan yarımı da buna koyalım. Bu peynir de çok olur aslında. Bunun bir kısmını da sigara böreğine çok olur. Bir kısmını da şuna bölelim. Dolabımda da var çünkü. Bu yeterli olur mu ki? Paketleyip yiyeceğimiz zaman çıkarıyoruz. Hem de bozulmuyor. Hiç de bir şey olmuyor yani. Bitti. Hepsini yumurtaladım. Bu tarifi Instagram'dan söylemiştim işte bir şey kurabiye yapacağım tuzlu diye. Bir arkadaşımızın önerisiyle bu sayfadan aldım tarifi. Ben de ilk defa yapıyorum peynirli bu şekilde. Bakalım inşallah tadı güzel olur. Şekli sadece şununki gibiydi. Ama ben o şekli yapamadığım için yuvarlaktan bildiğimiz şekil önemli değil, tat önemli. Şekil de tabii ki önemli ama tat daha önemli. Bu şekilde olsaydı daha güzel olurdu. Bunu iki yüz derecede yirmi yirmi beş dakika pişireceğiz. Tamam, şunu çörek otu az oldu. Hop şöyle. Tamam, çok güzel oldu. Şimdi bu fırına gidiyor. Bütün malzemelerimi aldım geldim. Poğaçayı koydum fırında. Yarım saat sonra olacak o. Şöyle soğuk suyumuzu da içelim. Yaz günü su içmeyi unutmayın. Bol bol su için. Dolaptan aldık bu suyu. Çok susadım valla. Şöyle iki tane saklama kabı getirdim. Bunları sarıp koyacağız. Sadece dümdüz peynir benimkinin içi. Üşendiğim için birazcık. Şöyle hemen hızlıca sarmaya başlayalım. Makasımı da yıkayınca ucu paslandı gibi oldu. Ay, Bismillahirrahmanirrahim. Allah ağız tadıyla yedirmek nasip etsin. Ve peynirimizi karşımıza alıyoruz. Bayağı da yufka varmış.
İnşallah yufkalar güzeldir. Bakalım. Göreceğiz. Bazıları hemen kırılıveriyor. Kötü oluyor. Şimdilik güzel yufka. İçini bolca koyuyorum. Bol peynirli. Kalem börekte, sigara böreği de ne dersen de. Bazen patatesli de yapıyorum ben bunu. Şurada suyum da var. Suyuma şöyle batırıyoruz. Hop. Bu kadar. Zırt. Bitti. Gördün mü? Ne kadar kolay. At dolaba. Ne kadar kolay. Pratik bir şey yani. Herkes için öyle. Ben bunu var ya on beş dakikada piş- bitiririm yani. Şey olana kadar. Hızlıca biter yani. Sonrasında çamaşırlarımızı katlayacağız. Sonrasında namazımı kılar ve e, kitabımı okurum ben. Yapacak bir şeyim yok başka. Yufka güzelmiş ama tazeymiş yani. İç harcını biraz fazla koyuyorum galiba. Çok güzel oluyor. Bu peynir bir de böyle eriyor gibi oluyor. Kızarttığım zaman çok güzel oluyor. Aslında bunu fırına da koyuyorlar ama ben hiç fırına koyup denemedim. O nasıl olur bir fikrim yok. Şöyle sarıp sarıp buraya diziyorum. Arkadaşlar sigara böreğini sardık. O ara ben bir canlı yayın yaptım. Gözümün altına elim akmış. Artık <laughs> sonlara doğru geliyoruz. Poğaçamız ve kurabiyemiz hazır. Çok güzel olmuş tadı. O kadar güzel olmuş ki inanamazsınız. İsteyenler için aşağıya linkini bırakabilirim. Bunu ilk defa denedim. İçi peynirli, gayet güzel olmuş tadı. İki tane yedim. Dayanamayacağım, hepsini yiyeceğim. <laughs> Ama olmaz. Şimdi içeriği toplayayım. Şurada biraz bulaşığım var. Bunları toplayacağım. Sonra çamaşırlarımı katlayacağım. Namazımı kılarım. Sonrasında kitabımı okur. Gün biter. Hemen içeriği toplayalım. Buraya getireyim. Sonrasında bir çamaşırlarımı katlayayım. Poğaçalarım da soğuya dursun. Sonrasında onu buzluğa atacağım. Bakın iki kutu oldu. Onu göstereyim. Göstermedim değil mi? Oturma odasına kaldı canlı yayın yapınca. İki kutu sigara böreği çıktı. Bunları da buzluğa atacağım. Bakın şöyle iki kutu. Gayet iyi oldu. Ve bütün işlerim bitti. Bulaşığı bulaşığı hallettim. Her şeyi hallettim. Şu arkamda birazcık ütüm, ütüm diyorum. E, katlanacak çamaşırım var. üç beş tane. Onları da katlayayım. Videomuzu burada bitiriyorum. Daha yapacak işim yok çünkü. Arkadaki de havlu ütülendi. Onun yeri bulunacak bir türlü yerine koymaya fırsatım olmadı.
Bu çamaşırları katlayayım ben şimdi. Sonrasında benim işim bitti artık. Bugünlük videomuzun sonuna geliyoruz. Videomu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi böyle, ve böyle ben günlük vloglar çekiyorum. Böyle bak günlük ne yaptıysam kurabiye yaptım, onu çektim. Ondan sonra çamaşır katladım, onu söylüyorum. Şimdi katlayacağım yani. üç beş bir şey, iç çamaşırları falan olduğu için çekmek istemiyorum yani. Gerek yok. O kadar da değil. Her şeyin de bir ayarı var. Neyse, videom bu kadardı. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olun. Ee, abone olun. Çünkü ben e, haftada üç gün video atıyorum. Video günlerimi bilmeyenler için pazartesi, çarşamba ve cuma günleri saat yedi buçukta videolarım kanalımda yeni vloglarla devam ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Gününüz güzel geçsin. İstediğiniz her güzel şey gerçekleşsin inşallah. Hamilelerin duası kabul olur diyorlar. Bilmiyorum ne kadar doğru ne kadar yalan ama elimden geldiğince güzel dua etmeye çalışıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.